Evrenden Torpilim Var. Aykut Oğut 2. Bölüm. Tanıştırayım. Okuyucu bu evren. Evren bu da okuyucu. Hayatın amacı nedir? Şimdi kötü haberler. İnsanoğlu binlerce yıldır hayatın amacı nedir sorusuna cevap vermeye çalıştı durdu. Filozoflar yıllar süren uğraşlar sonucu bu konularla ilgili kitaplar yazdılar. Biz de sürekli bu kitapları okuyup onların yazdıklarını anlamaya çalıştık. Bu soruya verdikleri cevabın hala çok net anlaşılmamış olmasının nedeni son derece basit. Her zaman karmaşık ve herkes tarafından algılanamayacak cevaplar peşinde koştuk durduk. İnsanoğlu olarak sürekli basit kavramından uzak durduk. Sadece uzak durmakla kalmadık, bir de basit olan her şeyi aşağılamaya başladık. O kadar ki basit kelimesi dilimize negatif bir kelime olarak yerleşti ve kaldı. Basit kadın, basit soru, basit ilişki, basit hesaplar vesaire. Karmaşık olan bir şey yaratmak ve bunu anlayan biri olmak bizim için son derece önemli bir olgu haline geldi. Düşünsenize, filozoflardan bir tanesiyle aranızda şöyle bir konuşma geçse. Hayatın amacı nedir sayın hocam? Deneyimlemek ve keyif almak. Olur mu canım, bu kadar basit şey olamaz. Peki ya başka? O kadar. Sadece deneyimlemek ve bundan keyif almak. Yapma etme hocam. Mutlaka daha başka bir şeyler olmalı. Yok. Ama herhalde bu filozofun yanından çıkınca size konuşmasının nasıl geçtiğini soran arkadaşınıza şöyle bir cevap verirdiniz. Bu herif hiçbir bok bilmiyor. <laughs> Bırak Allah aşkına. İşte size vermek üzere olduğum kötü haber bu. Para verip aldığınız ve vakit ayırıp okumaya başladığınız bu kitabın size söyleyeceği ilk cümle, hayatın tek amacı deneyimlemek ve keyif almaktır. Şu an birçoğunuzun gülümseyerek onayladığını görebiliyorum. Bazıları herhalde bu satırları okumuyor bile çünkü kitap çoktan çöp kutusunu boylamış durumda. Bir kısmınız da tam olarak ne demek istediğimi anlamamış olabilir. Olsun, zaten tek amacım size yukarıda büyük harflerle yazdığım tek cümlenin ne demek olduğunu bütün bir kitap boyunca anlatmak. Yıllar önce çok sevdiğim hocam Mike Dooley, Lost Kayıp isimli bir kitap yazdı. Bir başucu kitabı olarak yazılan bu eserde hocam, evrenin amacını bir hikaye olarak anlatıyordu. Hikaye o kadar hoşuma gitti ki yıllar önce okumama rağmen hala aklımda. Size hikayenin bir kısmını kendi cümlelerimle aktarmaya çalışacağım.
Tanrı evreni yarattıktan sonra son derece mutlu bir şekilde yaratımını seyrediyordu. Sonsuz bir boşluk, uçsuz bucaksız bir evren. İstediği zaman istediği yerde olabilir, istediği gibi evreni küçültüp büyütebilirdi. Zaman denilen kavramı da henüz yaratmamış olduğu için sonsuzdan gelip sonsuza gidiyordu. Derken bir gün bunun ne kadar sıkıcı olduğunu fark etti ve biraz daha değişik şartlar yaratmak istedi. Kendi gücünü, yaratıcı gücünü tekrar tekrar fark edebilmesi bu oyunu daha keyifli bir hale getirecekti. Sakın şaşırmayın, bilgisayar oyunu oynarken yaptığınız hiç de bundan farklı bir şey değil. Bir bölümü bitirip hemen daha zor olan diğerini atlamak oyunu en keyifli kılan şeydir. Şimdi bu mirası nereden aldığımızı anladınız mı? Oyunu daha keyifli bir hale getirebilmek için kendi kendine ilk yarattığı engel gezegenler oldu. Böylece koca boşluk içinde ilk defa madde var olmuştu. Yani mekan yaratıldı, boyutlar oluşmaya başladı. Büyük bir zevk ile yarattığı gezegenlere bakmaya devam ederken bir şeyi fark etti. Bu gezegenlerin üzerinde olmanın nasıl bir duygu olduğunu bilmiyordu. Yukarı yıldızlara bakmanın, nefes almanın, zaman ile var olmanın ne olduğunu hala deneyimlememişti. Gezegenlerin üzerinde var olabilecek canlıları yaratmaya başladı ama bir eksik vardı. Hala sadece dışarıdan bakan bir gözlemciydi. Kendini yarattığı her canlı varlığın içine yerleştirdi. İşte bu arada yaşam denilen deneyimi tam olarak anlayabilmek için küçücük bir değişiklik yaptı. Her doğan canlının içine kendini yerleştirdi. Ama onların bunu unutmasını sağladı. Böylece Tanrı olarak Tanrı olduğunu bilmeden hayatı birebir deneyimleme fırsatını yaratmış oldu. Yarattığı canlıların aslında neden yapılmış olduklarını unutmalarını sağladı. Aynı anda zamanda bu canlıların tekrar ne olduklarını hatırlayabilmelerine de izin verdi. İlk olarak bütün güçlerini içimize yerleştirdi. İkinci olarak da elimize bize bu yolculukta yardımcı olabilecek en güzel haritayı verdi. Duygularımız. Bunu size çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Hiç merak etmeyin. İşte bugün Tanrı, var olmanın, yaşamanın, zaman ve mekan gibi engellerle birlikte yoğrulmanın ne demek olduğunu bizim sayemizde deneyimliyor. Biz ağlarken ağlamayı, gülerken gülmeyi, nefret ederken nefret etmeyi, uyurken uyumayı birlikte deneyimliyor. Kafanızda şöyle bir soru canlandıysa hiç şaşırmam. Ne yani, o zaman tek yapmamız gereken ot gibi yaşamak mı? Sırf Tanrı bunları deneyimleyecek diye en azından ben bunu ilk duyduğumda bu soruyu sormuştum.
Öncelikle şunu anlamanız lazım. Ot gibi yaşamak diye bir şey yoktur. Yaşadığınız her an bir şeyi deneyimlemektesiniz. Ve her gün ot gibi aynı şeyleri yapsanız bile hepsi yeni bir deneyimdir. Her biri bir öncekinden ve bir sonrakinden farklıdır. Her anınızda yaşadığınız olayları iki şekilde deneyimleyebilirsiniz. Ya Tanrı'nın içinizde olduğunu ve sizin onunla aynı güçlere sahip olduğunu bilerek ya da bir ot gibi yaşadığınızı Tanrı'nın ta yukarılarda bir yerlerde uzaktan sizi seyrettiğini düşünerek. Gülümsediğiniz, zevkten dört köşe olduğunuz, umutla geleceğe baktığınız, sevgi ile birine sarıldığınız, yüreğinizin pırpır ettiği her an Tanrı'nın içinizde olduğunu bildiğiniz anlardır. Depresyona girdiğiniz, yoksul olduğunuz, mutsuzluktan kendinizi öldürecek gibi hissettiğiniz her an ise Tanrı'nın uzaklarda bir yerlerde olduğunu sandığınız anlardır. Hani aradığınız o komplike hayat amacı var ya, işte şimdi size onu hemen vereyim. Hadi bakalım. Sadece 3 gününüzü Tanrı'nın birebir içinizde olduğunu ve sizin tanrısal güçleriniz olduğunu yaşayarak geçirin. Yani sürekli gülümseyen bir ifade, herkese sevgiyle bakan bir insan, işleri hep yolunda olan biri olarak yaşayın. Tanrı olmayı deneyimleyin. Bakalım becerebiliyor musunuz? İnanın bana aslında çok basit ve çok komplike. Ben yıllar önce hayat amacı olarak 3 gün boyunca Tanrı'yı her an içimde hissederek yaşamayı seçtim. Hala üzerinde çalışıyorum. Hiç merak etmeyin, bu satırlarda anlatmak istediklerimi size defalarca tekrar tekrar örnekler vererek anlatacağım. Dedim ya, eninde sonunda bu koca kitabın amacı size son derece basit bir cümleyi anlatabilmek. Hayatın tek amacı deneyimlemek ve keyif almaktır. 2. Bölümün sonu.